Tabanımız e olduğu için x eşittir e üssü yüz sekiz olarak yazabiliriz. Burada x gördüğümüz yere bu ifadeyi kullanalım. Logaritma y tabanında e üssü yüz sekiz eşittir on sekiz oldu. yüz sekiz başa çarpım olarak gelir. yüz sekiz çarpı logaritma y tabanına göre e eşittir on sekiz oldu. Sadeleştirirsek burası bir ise burası altı olur. Sonuçta logaritma y tabanına göre e eşittir bir bölü altı oldu. Buradaki ifadeyi düzenleyelim. Köklü ifade üslü olarak yazılır. Üs bir bölü altı olur. Başa çarpım olarak geldiğinde bir bölü altı çarpı ln demek logaritma e tabanına göre y demektir. Burada e tabanına göre y var. Burada y tabanına göre e var. Her iki tarafın çarpmaya göre tersini alırsak logaritma e tabanına göre y eşittir altı bölü birden altı olur. Bunu alıp şuraya yazdığımızda bir bölü altı çarpı altıdan bir gelir. Doğru cevap C'dir.